Oturun çocuklar.
Oturun çocuklar.
Fuji Dağı Tokyo'nun her yerinden görülebilecek kadar yüksektir.
Dünyanın en derin vadisi karada değil, denizin dibindedir. En çok piramit Mısır'da değil, Sudan'dadır.
Antarktika dünyanın en büyük çölüdür.
Kuzey ışıkları güneş rüzgarları sayesinde oluşur.
Bir bulutun ağırlığı ortalama 500 bin kilogramdır.
Bir sınıfa dünyaları sığdıran öğretmenlerimiz. Size ne kadar teşekkür etsek az. Gününüz kutlu olsun.
Öğretmen annedir.
Babadır. Dosttur. Azimlidir. Sabırlıdır. Fedakardır. Çalışkandır. Güvendir. Birikimdir. Gelecek güzel günlerdir. Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Ve bu eserin kıymeti sizin yeteneğiniz ve özveriniz derecesiyle uygun olacaktır. Öğretmenliği sadece meslek olarak görmeyip kendisine hayat felsefesi edinen tüm öğretmenlerimizin gününü kutluyoruz.